Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Samsung akıllı telefonlarda ağ ayarları nasıl sıfırlanır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar telefon ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonra buradan alta doğru iniyorum. Genel yönetim yazan yere dokunduktan sonra sıfırla seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm ayarları sıfırla ya da ağ ayarlarını sıfırla seçeneğine dokunduktan sonra fabrika ayarlarına dön seçeneğine dokunuyorum arkadaşlar. Tüm ağ ayarları sıfırlanacak uyarısını verdikten sonra sıfırlaya bastığım zaman artık bütün ağ ayarlarımız sıfırlanıyor. Samsung telefonlarda ağ ayarları nasıl sıfırlanır onun hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.